Bu şekilde uçuş uçuş. Kelebek gibi oldu. <laughs>
Bugün gelinliğimi görmek için geldik. Bu ikinci prova. İlk provayı çekmedim çünkü gösterilecek bir şey yoktu. Sadece e, gelinliğin üst kısmının iç astarı şeklinde oluyor. Ve onun işte dekolte açıklığı ne kadar olacak, sırt açıklığı ne kadar olacak gibisinden e, üzerinizde iğneliyorlar. Bu şekilde geçiyor ilk prova. Şimdi o zaman ikinci provaya geçelim. Şu.
Şimdi gloplarımı...
Glob burası mı oluyor?
Hı hı, evet. Askımız nasıl olsun? Böyle mi?
Burası çok sıkıştırdığım için mi böyle taşıyorum sanki buralardan?
Tabii şimdi sıkıştırdık ya. İster istemez kız neresi taştı bunun Allah aşkına.
Bilmiyorum ya. <laughs>
<laughs> Şunu şöyle takalım.
Yok buradan değil.
Hı.
Şöyle şunu böyle in.
Sadece şuradan düşük kol gibi.
Aha, düşük kol olacaktı. Şuralar mı gözüküyor? Böyle, böyle bir şey yapmıştı galiba.
Hı, tamam.
Ya bu kadar sıkıştırmalı değildi de böyle şeydi.
O büzgülü olacak ya şimdi aynı diğeri gibi böyle büzgülü olacak.
Aha.
Buralarında falan dantel düşünüyor musun? Sade mi?
Böyle dantelliydi.
Hı, kendi dantelinden koyacağız.
Aha, dantel. Aynen.
Evet, şimdi söylemek istediğim bir yer var mı? Nasıl? İçinde nasılsın şu an? Ay geldim.
İyiyim.
Gloplar tamam. Belin zaten tamam şu an.
Hı hı.
Boyunu alayım ben.
Tamam.
Bir ayağını kaldırırsan.
Evet.
Boyu da böyle olacak. Tüyler. Şimdi ben kola bakayım bir.
Tamam. Bu provada e, ayakkabınızı da getiriyorsunuz yanında. Şöyle göstereyim. Ben şöyle bir şey tercih ettim. Çünkü e, yürüme konusunda sıkıntı olmasın diye, biraz daha rahat olayım diye. Bu şekilde eteğinizin ölçüsünü ayakkabınıza göre alıyorlar. Ki takılıp düşmeyin. Bu da daha iç astarı, üzerine daha dantel gelecek. İşte kolu var benim, büzgülü bir tülden kolu. Şuradan iğnelenmiş vaziyette zaten. Bunların hepsi tabii ki de dikilecek. Üzerine dantel geçecek. Benim cappuccino rengi bir tülüm var. Onun üzerine de tekrar tül gelecek.
Bu şekilde.
Bu da kolun astarı. Bunun üzerine de ve uçlarına da dantel gelecek.
Şimdi
Biraz bol mu kolu?
Evet, sanki
Bir tık daha da daraltalım değil mi?
Uzun. Hı hı.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey. E, bunu böyle bunun gibi manşetli mi yapalım? Yoksa e, şöyle büzgülü şuraya mı dantel koyalım? Romantik kol.
Şu çok güzeldi o dantelli olan.
Bence manşetli daha güzel durur.
Diğeri mi?
Öyle mi?
Şu mu? E, he, dantelden yapalım diyorsun.
Ha evet evet o.
O o
Dantel.
O.
işte onu diyorum.
Hı, tamam. Yani o zaman e, şöyle.
Hatice Hanım'ın dediği şey şuradan diyor bak şöyle hani bu uçları böyle böyle mi kalsın
Hı hı.
Ha,
Fır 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 fır.
diyor.
evet evet
Fırı fırı
Daha
fırfır.
gibi.
romantik olur.
Anladım.
Hani burayla da uyumlu olur. Burada da şey olacak ya. Büzgü olacak.
Ama burada da dantel olmayacak mı?
Burada da dantel olacak.
Burada da dantel.
Sen bilirsin, olur ama. Hiç fark etmez.
O kolu bir daha takalım baksın bir.
O kol direkt güzel yani. Onu o zaman da takmıştık değil mi?
Evet.
Hı hı.
Şöyle.
Şimdi bir buna bak. Yani
Benim dediğim de şöyle bak. Şöyle düşün. Şunu
Hı, anladım
şu mu şu mu?
düşünme.
anladım. Ne demek? Evet böyle, böyle bu daha güzel. Bu kol.
Tamam. Dantel yapacağız ucunu o
Hı hı.
Bunun sadece şöyle lastiklisini istiyorsun değil mi?
zaman. Hı hı.
Evet.
Hı, tamam.
Şöyle olacak. İçinde lastik olacak.
Aynen.
Şöyle farazi.
Ya böyle bur- burası çok sıkılı değil de şey gibi oldu.
Onun şu an e, hani durması için e, hani hı hı,
Yok yok o lastikli olacak zaten.
Hı hı.
lastikli olacak ya.
Şimdi düşmesin diye öyle tutuyor.
En azından hani kol boyunu, genişliğini anlaman için onu şey yapıyorum, iğneliyorum öyle.
Hı hı.
Yoksa e, büzgülü ve lastikli olacak.
Şu, şu biraz daha mı yukarıdan duracak?
Onu buradan yaparız.
Evet sanki.
İstediği gibi ayarlar. Lastikli olacağı için indirip
Lastiğini. Ha.
Şuraya şey olunca sabitleyince yani buraya dikince sanki öyle daha iyi oluyor gibi.
çıkartabilir. Hı hı hı. hı. Tabii tabii. Şuradan bir tık sabitleyeceğiz zaten.
Hı hı.
Lastikli de olacak ya, onu istediğin gibi indirip çıkarta, yani şuralarda bile tutabilirsin.
Sen şeyine bak,
Evet.
Hı.
bolluğuna bak bir koluna.
Bolluğuna ve kol boyu şeyine bak, uzunluğuna bak, hani dökümüne bak. Ona göre çalışalım biz de.
Tamam.
Heh. Şöyle iyi sanki.
Yani bir şöyle biraz daha dar bak, bir böyle bak. Ona artık sen karar ver.
Yani. Hı hı.
Yok o kadar dar olmaz canım. Ha.
Ama biraz da salaş olsun yani.
Bu iyi sanki ya.
Yani. Hı hı.
Bunun boyutu da şey de iyi. Sanki bunu sadece bu şey bilek kısmı, benim bileğim çok ince olduğu için biraz çirkin <laughs> gözüktü.
Genişlik ve e, boyu da.
Azıcık şey salarsak daha güzel olur.
<laughs> Geniş mi?
Daha bir tık geniş.
Daha geniş. Tamam, onu ayarlarız.
Sadece alt tarafı.
Tamam, onlarda sıkıntı yok. Onları ayarlarız. Şu an şu genişliğe bak sen. Şu düşüş hoşuna gidiyor mu yani?
Hı hı. Bu düşüş evet bu güzel.
Tamam. Tamam, o zaman bu genişlikte çalışacağız.
Düşüşü güzel. Hı hı.
Zaten e, lastikli olacağı için onu diğer provanda hazırlayacağım. Ona göre ayarlayacağız. Nur'a bakarsan Nur'un buraları taşıyor yani.
<laughs>
Güya.
Daha neler. Taşacak yer de bulmuş kendine.
<laughs> Taşmayan yerleri bile taşırdı yani Nur. <laughs> Böyle olacak bu şekilde.
Evet böyle daha iyi.
Hı hı. Tamam mıyız?
Hı hı.
Evet. E, şimdi
Sırtının açıklığı iyi.
sırt açıklığı tamam. E, dantel dizaynına bakayım.
Evet.
İkili bir çalışma var zaten. Minik.
Bununki daha uygun sanki.
Hı hı.
Hı.
Bak bir tak saçına.
Aa, çok iyi.
Böyle bile tamam yani.
<laughs> Şöyle öyle.
<laughs>
Değil mi?
Sen zaten saç falan yapılı geliyorsun her şeyin.
Aslında ördüm sadece şuradan ya, hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Kendin mi yaptın?
Aha.
Oo maşallah ne güzel.
Böyle nasıl oldu? Değişik oldu değil mi? Eski vintage gelin gibi oldum. Şöyle tak, tak, takık kalabilir mi böyle?
Durur. Aha. Saçına takılınca kalır.
Tam, tam takamadım galiba ama düşmesin.
Düzeltiriz.
Aha. Bu üçüncü provaydı ve gelinliğimin son halini giymiş bulunuyorum. Böyle bir iki ufak düzeltmesi kaldı ama onun dışında detaylarına aşırı bayıldım. Şöyle bir e, göstermelik bir toka taktım, taş taktım. Ama güzel oldu bence. Böyle bile olabilir sanki. Güzel bir cappuccino rengi oldu bence. Şöyle ar- arkadan da göstereyim. Düğün koşturmacasından dolayı bir tık zayıfladığım için şey oldu. Biraz zorlandım giymekte ama sıkıntı yok. İnşallah bir tık daha kilo alabilirim nikaha kadar. O zaman daha güzel olacak. Şimdi e, duvağımı deneyeceğiz. Duvağımızı takacağız.
Evet.
Tam bir gelin olabileceğim mi acaba?
Tabii ki de olacaksın, aşk olsun.
<laughs>
Düştü. Şöyle çok tepeden takmayayım ben bunu. Şöyle uçuş uçuş duvağımız. Bu uzun duvağımız.
Kendimi Alacakaranlık'taki Bella gibi hissediyorum şu an.
Şunu da şöyle. Evet, siz çekin.
<laughs> Çok ilginç bir şey. Hani bunu hayatımda bir kez giymek istemiyorum galiba. Böyle çıkarır çıkarır giyerim artık diye düşünüyorum.
Bak şöyle duvaklarını al eline. Aç. Diğer taraftan da dur. Vereyim ben. Şuradan daha aşağı. Gel aşağılara aç duvaklarını. Şu şekilde. Uçuş uçuş.
Kelebek gibi oldu. <laughs> Bir videonun da sonuna geldik. Gelinlik koşturmacası bitti ama ev koşturmacası hala devam ediyor. Ee, yeni videolar çok yakında kanalımda olacak. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.